Ee, Aslı elli beş kilo mu?
elli yedi.
elli yedi kiloda. Saadet de artı yetmiş, rakibi bir on beş kilo fazlaydı. Güzel maç yaptılar. Ben attım duruma, gruba da attım, izlemişsinizdir. Dolaşıp kızın sağ dibe kadar gitti. Ee, güzel maç oldu. Ee, Emir abiniz de iyi maç yaptı. O kaybetti. Bilal bir maç aldı, güzel. Yani bu kızlar hak etti bunu. Bir alkış alalım mı? Darısı, darısı sizin başınıza. Tabii bu yaşınız, yaşla alakalı. Bu grubun yaş grubu biraz daha küçük. Ama siz kendi yaşlarınıza girip mesela yedi yaşına başlıyor sizin maçlarınız. Maçlara girip ilk point, sonra kick tight'larda sizler de madalya alırsınız inşallah. Size size sonra gelenlere örnek olursunuz, tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun. Gözlerinizi öperiz çocuklar. Ama bir yere çıkıp orada kalmak önemli. Aşağı inerseniz tesadüf olmuş olur bu iş, tamam mı?
Tamam kapat sen yeter.